Can Yaman'ın eski sevgilisi Diletta Leotta yeni pozlarıyla yine çok konuşuldu. Yüz binlerce beğeni elde etti. Bir zamanlar ünlü oyuncu Can Yaman ile aşk yaşayan spor spikeri Diletta Leotta, Türkiye'de en çok konuşulan isimlerden biriydi. Can ile yaşadıkları aşkla ilgili olarak uzun süre gündemde kaldı. Bilinmeyen bir sebepten dolayı ayrılık kararı aldılar. Can Yaman, hatırlayalım, İtalyan spor spikeri sevgilisi Diletta'ya uçağa, uçağın arkasına taktırdığı "Diletta benimle evlenir misin? Seni seviyorum Can" yazılı İtalyanca sözleri Roma semalarında uçurarak evlilik teklifini etmiş ve bu teklif magazin gündeminde uzun süre konuşulmuş ve tartışılmıştı. İkili bir süre sonra yollarını ayrılar ve ayrılık kararı almışlardı. Bu yaşananlara e, reklam ilişkisi olarak değerlendirilenler de olmuştu. Fakat e, Diletta Türkiye'ye de gelmişti. Can ve Diletta arasında e, bilinmeyen nedenden dolayı yine ayrılık kararı ortaya çıkmıştı. Bu kez Diletta yeni pozlarıyla yine kendisinden söz ettirmeyi başardı. Can Yaman ile yaşadığı aşkla adını geniş kitlelere duyuran spor spikeri tarzı ve cesur pozlarıyla dikkat çek, dikkat çekiyor. Diletta hukuk fakültesini bitirmiş.